14 Aralık'ta NASA, Güneş'te meydana gelen son 6 yılın en büyük güneş patlamasının gerçekleştiğini açıkladı. Uzay Ajansı, olayın Güneş'in yüzeyindeki jeomanyetik enerji patlaması olarak kaydedildiğini belirtirken, bu etkileyici gökyüzü olayının ürkütücü görüntülerini paylaştı. Patlamanın Amerika kıtasında kısa dalga radyo frekanslarında kesintilere neden olduğu rapor edildi. Güneş patlaması doğrudan dünyaya yönelmemiş olmasına rağmen uzmanlara göre gezegen üzerinde hissedilebilecek çeşitli etkilere yol açabilir. Bilim insanları, elektromanyetik dalgaların ve parçacıkların dünyaya ulaşmasının radyo frekanslarından elektrik şebekelerine, navigasyon sinyallerinden elektronik cihazlara kadar bir dizi teknolojik sistemde kısa süreli sorunlara neden olabileceğini vurguluyor. Özellikle radyo frekanslarındaki kesintiler iletişim sistemlerini etkileyebilirken, elektrik şebekelerindeki dalgalanmalar enerji dağıtımını zorlaştırabilir. Ayrıca navigasyon sistemleri ve uydu iletişimi gibi uzay tabanlı teknolojilerde geçici sıkıntılara neden olabilir. NASA ve diğer UzayAjansları bu tür güneş olaylarının potansiyel etkilerini anlamak ve önlem almak için sürekli olarak çalışmaktadır. Güneş patlamalarının getirdiği risklere karşı tedbirler alınarak teknolojik altyapıların bu tür doğa olaylarına karşı daha dirençli hale getirilmesi üzerine araştırmalar devam ediyor. Bu gelişmeler güneş patlamalarının uzay ve dünya üzerindeki etkilerini anlama konusundaki bilgi birikimimizi arttırarak gelecekteki uzay keşifleri ve teknolojik gelişmeler için önemli bir referans noktası oluşturuyor.